Kalk zıpla ama. Çok mu eğlenceli gerçekten? Wow, Liva, nasıl yapıyorsun sen öyle? Burası çok güzel. Sen bu parkı beğendin mi? Ama zıplaman lazım, öyle değil. Kalk zıpla. Wow, hava senin tarafa geldi. Hava senin tarafına geldi. Hop düştü. Koş havayı yakala, koş havayı yakala. Havayı yakalaman lazım. Koş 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 koş. <laughs> Nasıl güzel, nasıl güzel. Çabuk. Çok eğlenceli. Ne? Evet, keşke ben de küçük olsaydım. Haydi hopla hopla hopla. Aa, senin tarafın şişti. Koş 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 koş. Yakala yakala yakala. Hoppa. Nasıl eğlenceli ama.